Kıymetli seyirciler, yine sizler için dağ, tepe, dere dolaşıyoruz. Bugün de Denizli'nin Beyağaç ilçesinin ne köyü ebe burası?
Fatih Mahallesi.
Hacı Mahallesi.
Fatih Mahallesi. Mahalle mi oldu burası?
Mahalle.
Şimdi bir ebemizle beraberiz. Ebemiz sağ olsun düğünlerde, derneklerde, ondan sonra sünnetlerde falan sen sipsi mi çalıyordun?
Evvel çaldık canım, evvel.
Evvel mi çaldın? Şimdi çalmıyor musun ebe? Yaş kaç ebem?
84 dedim, 85'in yakını.
85'e yakın.
Yakın girdim bilmiyorum gari işte.
E olsun varsa o kadar.
Neyse 80 olsun, 85 olsun, neyse.
Bir şey olmaz. 80 olsun.
90 olsun olacak yaş.
Tamam 90 olsun. Bir yerde anlaşalım ebe kaç olsun?
Öyle ya, kaç olursa 85 olsun be gari.
Kaç olsun? Tamam 85'te sabitledik ebemin yaşını.
Aynen,
Ebe adın ne ebe?
Gülsün.
Adın ne?
Gülsün.
Ha Gülsüm, ben geç anladım. Kusura bakma. Soyadın ne ebe?
Yükünç.
Yükünç. Gülsüm Yükünç. Nasılsın ebe, iyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür.
Nefesine sağlık ebe. İstersen öyle bakacağız mı birbirimize ebe?
Ne diyeceğiz, ne konuşacağız?
<laughs>
<laughs> Çal deseniz çalalım hemen.
Hemen çalacak mı ya?
Ne edeceğiz, ne konuşacağız daha?
Sen ne zamandan beri çalıyorsun sen bunu, sipsiyi?
Çocuk annem şey 13-14 yaşlarındayken beraber çalıyoruz işte.
13-14.
Çaldık ama indik bıraktık başka.
Sevgili seyirciler, sipsi bizim kültürümüzde çok önemli bir çalgıdır. Özellikle böyle orman köylerinde.
Hem geçi güttük ya biz de.
Ha geçi de güttük değil mi?
Geçi güderken çaldık, öğrendik.
Geçi giderken mi güttün ebe sen?
Öğrendik. Anam da böyleydi de.
Herkes sipsi mi çalıyordu burada?
Herkes de. Bu bir anam çalardın ilik. Bundan baş çalan olmazdı. Bundan sonra biz öğrendik.
Öğrendin.
Arkasından. Sonra bir Helmgil çıktı. Helmgil vardı. Helm vardı işte.
Evet.
Başka bir de benim dayımın kızı vardı. İncirlioğlu yani. O çok güzel çalardın. Onlar gitti de öldü orada.
Evet. Sipsi ve üç telli yörüklerin, daha doğrusu Türk kültürünün bir parçası, çok önemli bir parçası ve uzun yıllardır, uzun yıllardır, hatta asırlardır çalınan bir çalgı bu. Şimdi ebemiz sağ olsun Gülsüm ebe bize sipsi çalacaksın değil mi ebe? Neler çalacaksın bize bakalım?
Niye aklımız geldi, aklım gelen çalacağım.
Aklına geleni çal.
Aklım gelmeyen yok.
Tamam, ne aklına geliyorsa bize çalıver ebe bakalım de.
De bakalım buyur.
Hadi bakalım de.
Dinlenelim.
Ebe, ebe sen yoruldun mu? <laughs> Okuyamam ya. <laughs> Evet. Evet, ebem tabii 85 yaşında. 85 yaşında, bu yaşta bu nefes herkeste olmuyor. Kim bilir 85 yaşına takdir ederse Yüce Yaradan, biz de gelirsek kim bilir nasıl dolaşacağız, değil mi ebe? Ebe, Ebe, amca var mı?
Açık durun. Amca öldü.
Ne zaman?
10 sene oldu.
10 sene mi oldu? O daha yeni ölmüş. Allah rahmet eylesin. Kaç çocuk var ebem?
Beş.
Kaç oğlan, kaç kız?
Üç oğlan, iki kız.
Şimdi sen ne yapıyorsun ebe? Bu samanlar sizin mi?
Çoşlan gar, ben saman ne edeyim?
Bu Hayvanlara veriyorsun değil mi bunları?
Çoşlan işte. Hı, hayvanlar veriyor.
Hepsi yanında mı? Çocukların yanında mı? Hep senin?
Ha, birinin evi.
Ha, birinin evi bu, birinin evi bu.
Birinin ta o tepede, ta o Ali'ninki.
Hepiniz burada mı oturuyorsunuz? Fatih Mahallesi'nde.
Bize başka bir şey söyleyecek mi ebe?
Başını söyleyen.
Seni yormayalım değil mi fazla? Açık bir şey söyleyecek mi?
Başka çaldıracağım size ha?
Başka bir şey çalacak mı bize? Sen Ölürüm Türkiye biliyor musun?
Ha, Türkiye mi?
Ha, Türkiye Ha?
Bilmem, çalayım diyen mi acaba? Bileyim ne acaba? Bakayım bir.
Bilirsin, bilirsin. Bir hatırlamaya çalış bakalım bir.
Dur, hemen etme.
Etmem. Hoca hemen etme ya. Dur bakalım bir. Bir ebem bir nefes alsın. Dur, ebem açık bir nefes alsın bir. Değil mi ebe? Hatırlamaya çalışsın ebem. Hatırladı. Evet, işte bu.
Ay, hiç çalmadım ki evvel ya.
Ama çok güzel çaldın ebem. Başka bir şey biliyorsan onu söyle. Şimdi ebem şimdi 85 yaşında.
Bu çalayım diyen durgan buyur.
Ha, iyi, hadi bakalım.
Hiç çalayım demedim ki buna.
Ama çok güzel çaldın, çok güzel çaldın ebe. Sevgili seyirciler, yaşımız kaç olursa olsun, kadın, erkek, çoluk, çocuk, yaşlı, genç hiç fark etmiyor. Biz Ölürüm Türkiye'm dediğimiz zaman hemen hatırlayıveriyoruz, değil mi ebe?
Ha.
Ama çok güzel çaldın. Ve bu türküyü hiç çalmamasına rağmen, şimdiye kadar hiç çalmamasına rağmen ebem, yörük ebem benim, değil mi?
Bilmem.
Yörük ebem hemen sözlerinden aldı, Türkiye'm türküsünü de bizler için söyledi.
Hiç de çalayım demedim bakından hiç.
Ama çok güzel çaldın, değil mi ebe?
Hı. Cemilem Yavuz çalmayayım ben.
Ha, tamam, Cemile mi çalıyor?
Bunu Yavuz edemiyorum işte.
Yapamadın mı ebe bunu?
Edemiyorum.
Olsun varsın ya. Sen Türkiye mi söyledin? Nefesine sağlık ebe. İstersen fazla... Ebe, ebe sen iyice yoruldun ya. Seni yorduk ebe.
Yetecek mi gari?
Yetiversin mi gari? Yetiversin değil mi ebe?
Siz bilirsiniz.
Yetiversin ebe. Sen de fazla yormayalım. Gülsüm ebe. Şimdi ben açık konuşayım seninle, olur mu?
Konuş bakalım.
Ne diyeyim ben sana?
Ne desen diye ne diyeceğini bilen ki. <laughs>
Allah razı olsun diyeyim mi ben sana?
De, sağ ol desin.
Çok teşekkür ederim. Kaç senedir bunu çalmıyordun sen ebe? Bayağıdır çalıyorsun.
Ben bu işte 12-15 yaşlarından beri diyorum da.
Ha, ne zaman bıraktıydın?
20, 25, 30 sene olmuştur bırakalı.
En son ne zaman çaldıydın?
En son işte bu oğlan bor geldi ileri.
Bu oğlan dediğin Muhammed Hoca mı?
Niye o indi işte geldi ya.
Muhammed Hoca bu.
Ha, Muhammed Hocası.
Ha.
O zaman çaldım işte, bir de böyle aldım.
Tamam. Muhammed Hoca ne zaman geldi?
Hangi ay geldi biz o?
Muhammed Hoca, söyle be, sen ne zaman geldin? Mart'ta mı geldin? Mart'ta geldin.
Mart'ta mı geldin bilmiyorum. Benim halen orada bir gün işimiz vardı bizim, orada oturup duran oğlan gelin bacağı da kırıldı gün.
Ya öyle mi?
Tavası bacak ettir gitti. Biz bu düdük çaldık.
Evet. <laughs> Olsun olsun. Hayat bu böyle işte. Kimisi bacağı kırıldı ettirmeye gider, kimisi burada düdük çalar, değil mi ebe?
Ha. Ne edeceğiz, ettik gari.
Ebe sağ ol. Çok teşekkür ederim. Allah ömrüne bereket versin.
Sağ ol bakalım, siz sağ olun.
85 yaşındasın değil mi ebe sen? 85 yaşında olup da böyle Türk'ün müzik aleti olan sipsiyi böyle çalabilen var mı? Sağ ol ebe, teşekkür ederiz.
<laughs>
Yüreğine sağlık, sipsine sağlık, ömrüne bereket.
Hadi siz çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim. Evet,
hadi sevgili seyirciler. Başkan niye benim oğlan işi bul ben bakayım.
Ya başkan, bir ebemin oğluna bir iş Tamam, tamam, konuşuvereceğim iş.
bulalım. Bulalım, bulalım, konuşalım.
Konuşun bakayım.
Tamam.
Hem telefon numaranı ver ta oğlana.
Tabii, hem telefon numaranı.
Yılmaz ha.
Ebemin oğluna İş bulalım.
Yılmaz.
İbrahim benim ismim.
Güzel çalıverdin mi? Avra oynayacağım mı?
Çok güzel çalıverdin. Çok güzel çalıverdin ebe. Ben bir oynamasını bilsem senle oynardım da bak ben bilemiyorum ya.
Ben bet oynardım evvel de. Bacak
Şimdi oynayamıyor musun ebe sen? Hiç mi oynayamıyorsun?
Var bacağın üstünde dikelmeyen kim nereye oynayacak?
Değil mi? Allah şifa versin ebem.
Ne yazdın?
Evet sevgili seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Sipsi özellikle Yörüklerde çok önemli bir çalgı. Her dağa çıktığımızda, her köylere gittiğimizde mutlaka sipsi çalan bir ebemizle görüşüyoruz. Daha önce bizim programlarımızı izleyenler bilir. Sipsi çalan ebelerimizi buluyoruz. Sizi de böyle tanıştırıyoruz.
İyi.
Gülsüm ebemi de sizinle tanıştırdık. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Olsun.